Haberin merkezi Kanal 25 Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar. Sevgili izleyenler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. 1 Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla sendikalar bir araya gelerek ortak bir basın açıklaması yaptı. Türk İş dünya genelinde işçi ve emekçiler tarafından birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele günü ilan edilen 1 Mayıs kapsamında 4 ilde geniş katılımla kutlamalar yapacak. Geçen yıl 1 Mayıs'ı Kadıköy Meydanı'nda kutlayan Türk İş, Soma ve Ermenek'te yaşanan maden faciaları nedeniyle 2015'te hem kutlama hem de anma için madenci kenti olarak bilinen Zonguldak'ı tercih etti.
Sayın katılımcılar, değerli basın mensupları, 10 Nisan 2015 tarihinde Türk İş Başkanlar Kurulu'nun almış olduğu 1 Mayıs kutlamaları bu yıl biliyorsunuz ki maden işçilerin cinayetlerinden dolayı Zonguldak'ta kutlanacaktı.
Erzurum Türk İş Sendikası Başkanı Yusuf Gökçen yaptığı basın açıklaması ile konfederasyon olarak bu yıl 1 Mayıs'ı Zonguldak merkez olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında kutlayacaklarını söyledi. Zonguldak'ta iş kazaları ve taşeron işçilik başta olmak üzere çalışma hayatının tüm sorunlarını yüksek sesle dile getireceklerini ifade eden Gökçen, "Bizim alan takıntımız yok ama isteyen istediği yerde kutlasın.
İl başlarında da basın açıklamalarıyla, özellikle Erzurum'da basın açıklamalarıyla 1 Mayıs kutlayacağız. Taşeron işçi sorunları vardı.
Temel gaye çalışma hayatının sorunlarını ülke gündemine taşımak olmalı" dedi.
Ve şube başkanlarımız. Dün akşam itibariyle ülkemizde 14 milyon sigortalı işçi olmasına rağmen 6,5 milyon işçi emeklisi, dul ve yetimler 3 milyon nokta 1, işsiz sayısı ise 3 milyon onda 4, çalışan kayıtlı işçi sayısı ise 1 milyon 200 bin kişi. Bu çalışma hayatındaki iş barışını sağlamak için muhakkak bunların kayıt altına alınması lazım. Bu çalışmalarda da Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ve Türk İş Yönetim Kurulu üyeleri takip etmektedir. Bütün hemen hemen kamuda sendikal örgütlenmiş olan işçilerin bu sene kamu sözleşmeleri var. Kamu sözleşmelerinde Türk İş'in beklentilerini Çalışma Bakanlığı'na verdiler. %15 geriye doğru kayıplarımız 2015 içindeki iki dönem için istediğimiz ücret, taşeronlaşmaya son, artı 2016 yılı içinde enflasyon artı %4 beklentimiz var. Düşük ücret skalalarının brüt 2350 TL'ye çekilmesi beklentimiz var. Ve şu anda ülkemiz bir seçim atmosferi içine girmiş. Çalışanlar olarak biz seçim atmosferinin dostluk, kardeşlik içerisinde sonlanmasını bekliyoruz. Her şeyden önce ülkemizde huzur istiyoruz. Siyasetçilerin Türkiye'de huzur içinde insanlarımıza özverili projelerini sunarak o şekilde insanlar üzerinde baskı kurmadan seçim sonuçlarının hayırlara vesile olmasını Türk İş Camiası olarak bekliyoruz.
Yarın 1 Mayıs herhangi bir program yapacak mısınız?
Yarın 1 Mayıs Erzurum'da basın açıklamasıyla bunu kutlayacağız. Hemen hemen Erzurum'daki bütün sendika şubelerinin bu yıl seçimleri olduğu için bir program yapamadık ama inşallah önümüzdeki sene içinde büyük katılımla Erzurum'da da 1 Mayıs şenliklerini artık kutlama zamanının geldiğini, bunun artık birileri tarafından istismar edilemeyeceğinin bu millet farkına vardı. Seneye inşallah 1 Mayıs kutlamalarını alanlarda yapmak istiyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Tekman ve Karayazı ilçelerinde muhtarlarla bir araya geldi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ilçelerin sorunlarının çözümü noktasında muhtarların taleplerini dinleyerek Büyükşehir Belediyesi'nin bölgeye yapacağı yatırımları anlattı. Tekman ilçesindeki toplantıya AK Parti Erzurum Milletvekili adayı Zehra Taşkesenlioğlu, AK Parti İlçe Başkanı Durmuş Sarıkan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Suat Sefil, muhtarlar ve Büyükşehir Belediye bürokratları katıldı. Toplantıda konuşan Başkan Sekmen, ilçenin içme suyu ihalesinin yapıldığını ve 45 kilometre mesafeden içme suyu getirileceğinin müjdesini verdi. Başkalarının boş laflarına kanmamaları konusunda uyarıda bulunan Başkan Sekmen, boş lafları vaat edenlerin hiçbir hizmet yapmadığını görüyoruz. Biz Erzurum'da topyekün bir kalkınma amacı güdüyoruz. Tekman'ı, Karaçoban'ı, Hınıs'ı ve Karayazı'sı ile Erzurum'un bütün ilçelerinde hayata geçireceğimiz çok önemli alt ve üst yapı yatırımlarını planlıyoruz dedi.
Bir dönem noktası, bu yüzden daha anlamlı, daha önemli bir seçim olmasını hedef ediyorum. İnşallah bu başarıya 7 Haziran akşamı hep beraber, birlik beraberlik içerisinde gerçekleştireceğiz. Bugün sizlerle, sizlerin huzurunda 7 Haziran seçimleri için ilçemizde gerçeği olan iki tane büyük, çok değerli milletvekili adaylarımız var. İlçemiz için çok önemlidir değerli arkadaşlar. Bunu birlik beraberlik içerisinde seçimin en güzel olmasını diliyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Tekman Milli Eğitim Müdürü Suat Sefil de toplantıda yaptığı konuşmada ilçedeki okulların Büyükşehir Belediyesi tarafından onarılması ve eğitime verdiği destekten dolayı Başkan Sekmen'e teşekkür etti. Toplantının sonunda mahalle muhtarları Başkan Sekmen'e teşekkür ederek şimdiye kadar muhtarlarla böyle bir toplantı yapılmamıştı. İlk kez siz yaptınız, muhtarlar olarak size minnettarız dediler.
Yine camilerin tamir bakımı varsa onları yapacağız. Bu arada Allah nasip ederse su kanalizasyon işlerine hız vereceğiz.
Biliyorsunuz geçen yıl geldik ancak bir sistem bozuldu, yeni bir sistem kuruldu. Bu yıl atak yılımız. Milli Eğitim Müdürümüz bir şey söyleyecek. Müdürüm gel. Hangi okullarda ihtiyaç var onu da söyle.
Erzurumlu iç mimar Şenay Feyzioğlu, Merkez Yakutiye ilçesindeki Başakevler Sokağı'nı Benimle Boyar Mısın projesiyle renklendirdi. Harabe haldeki sokak yeni haliyle Erzurumların ilgi odağı oldu. İstanbul Okan Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünden mezun olan Şenay Feyzioğlu, memleket Erzurum'a dönünce doğup büyüdüğü mahalleyi değiştirme kararı aldı. Benimle Boyar Mısın projesine kendisi gibi mimar olan Yakutiye İlçe Belediye Başkanı Ali Korkut'tan destek alan Feyzioğlu hemen kolları sıvadı. Erzurum'un en eski mahallelerinden biri olan Ali Paşa Mahallesi'nin Başakevler Sokak'taki binaların görüntüsünü değiştirmek için sponsor bulan mimar Şenay Feyzioğlu'na mahalle halkı önce karşı çıktı. Senin amacın ne? Bu işten karın ne? Evimizi baştan aşağı yenileyeceksin ve karşılığında bir şey istemeyecek misin gibi sorularla tereddütlerini yansıtan mahalle halkını ikna eden Feyzioğlu, 1,5 ayda sokağın görüntüsünü tamamen değiştirdi. Yakutiye Belediyesi'nin dış cephe sıvası, asfalt ve kaldırımları yapmasıyla birlikte sokak bir anda Erzurum'un ilgi odağı haline geldi.
Cesareti Sayın Başkanımızdan aldım. Onun mimar kimliği beni hep çok etkilemiştir. Bir araya geldik. Bana çok güvendi başından beri. Ortaya da böyle güzel işler çıktı. İnşallah devamını yapacağız. Her sene tekrarını istiyorum. Her sene farklı bir sokakta etkinlik yapalım, eğlenelim. Hani bunu yaparken de öğretici kısmını da çocuklarla paylaşmak istiyorum. Çünkü mesleğimi çok net bilmeyen çocuklar var. Hani mimar olmak isteyen ya da iç mimar olmak isteyen ama bunun açılımının ne olduğunu bilmeyen çocuklar var. Biz bu sokakta etkinliğimizi onlarla birlikte tamamlayacağız. Çocuklarla birlikte tamamlayacağız.
Erzurumlu mimar Şenay Feyzioğlu'nun projesine destek vermekle çok iyi bir iş yaptıklarını dikkati çeken Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut, gençlerin sesine kulak vermek lazım. Belediye olarak böyle bir düşüncemiz vardı. Şenay Feyzioğlu da böyle bir projeyle karşımıza çıkınca hiç düşünmeden evet dedik. Gece gündüz demeden işinin başına duran ve ustaları yönlendiren Feyzioğlu kısa sürede çok güzel bir eser ortaya çıkardı. Belediye olarak biz de binaların dış sıvasını yapıp kaldırım taşlarını yeniledik ve asfalt döktük. El ele verip yaşadığımız kenti daha yaşanılabilir bir hale getirmek en büyük hayalim. Onu da Şenay gibi mesleğini çok seven kişilerle yapacağımıza inanıyorum dedi.
Belediye olarak şu an itibariyle sizin de gördüğünüz gibi alanda bütün asfalt çalışmalarımız, boyama vesaire bitti ama diğer bölümlerde de devam edecek. Yani bu tüm mahalleyi içine alacak şekilde Başak Sokak denilen Bu bölgeyi tamamını içine alacak şekilde bir düzenleme yapıyoruz. Projede renklerin seçimini Şenay Hanım iç mimar olduğu için ona bıraktık. Onun keyifli renkleriyle burası şekillendi şu an itibariyle. Biz de bütün cephelerde sıva olaylarını yaptık. Ondan sonra da boyada da biz işçilik olarak katkıyı verdik. Boya malzemesini de filli boya temin etti ve böyle güzel canlı bir sokak oluşturma gayreti içinde olduk.
Erzurum'da akaryakıt istasyonunda çıkan kavgada 4 kişi yaralandı. Olayla ilgili başlatılan çalışmada 6 kişi tutuklandı. Erzurum'un Maksut Efendi mahallesindeki akaryakıt istasyonunda henüz belirlenemeyen nedenle iki grup arasında kavga çıktı. Av tüfeği ve bıçakların kullanıldığı kavgada yaralanan NY, ÜK, DK ve AK kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Geniş çaplı inceleme başlatan polis, kavgaya karıştıkları iddiasıyla ÖB, ÜK, MS, FB, ÜS ve SÇ'yi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen 6 şüpheli tutuklandı. Yavuz Selim Sosyal Bilimler Lisesi Müdürü Ümit Gergit pilot kalemlerle çizdiği Erzurum Tarihi Eserleri ve Erzurum Kültürü temalı sergisini açtı. Forum AVM'de düzenlenen serginin açılışına Yakutiye Kaymakamı Zafer Öz, Erzurum Kalkınma Vakfı Başkanı Erdal Güzel, Şehirler Derneği Başkanı Murat Ertaş ve çok sayıda davetli katıldı.
Şu anda kameralarımız farklı açılardan 5 tane tabii ki alıyoruz. Canlı yayın.
Türkiye'nin ilk pilot kalemle resim çizen ressamı Ümit Gergit ikinci kişisel sergisini Forum AVM'de açtı. Pilot kalemlerle çizdiği Erzurum tarihi eserleri ve Erzurum kültürü temalı eserlerini sergileyen Gergit, amacının tarihi eserleri ve kültürü tanıtmak olduğunu söyledi.
2010 tarihinde ilk sergimi açtım. Sizlerden gelen yoğun beğeni ve talep üzerine ikinci sergide açma gururunu taşıyorum. Hem birinci hem de bu sergide tema 49 yıldır topraklarında yaşadığım, mensubu olmakla gurur duyduğum, her zaman gurur duyduğum Erzurum oldu. Amacım Erzurum kültürüne ve Erzurum tarihi eserlerine bir de bu açıdan ümitle bakmanızı sağlamak.
Hazır mıyız? Arkadaşlar hazır mısınız? Haydi bismillah, hayırlı uğurlu olsun tekrar. Size ait.
Bir tanesini gördüm. Bunları boyardılar. İki tane boya almış öyle. Fırçası elinde süslüyordu yani.
Konuşmaların ardından kurdele kesimiyle serginin açılışı yapıldı. Tamamını pilot kalemlerle çizdiği tarihi eserler ve kent kültürünü anlatan 40 resmi Forum AVM'de sergileyen Ümit Gergit, amacının kentin tarihi ve kültürünü resimlerle geleceğe taşımak olduğunu bildirdi. Gergit'in eserlerinden oluşan sergi 2 Mayıs tarihine kadar açık kalacak.
Köşkü.
Burada köşkün köşküdür.
Göster diye var. Orijinal resimde çok var.
Bu da bir at hayı.
Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Öteberi Kulübü üyeleri Taner Dursun'un yazdığı Amca Size İnsan Diyebilir Miyim adlı oyunu sergilemeye hazırlanıyor. Sosyal alanda birçok çalışmalara imza atan Atatürk Üniversitesi Öteberi Kulübü şimdi de Tamer Dursun'un yazdığı Amca Size İnsan Diyebilir Miyim oyununu sergilemeye hazırlanıyor.
Hadi bulduk, kirası uygun olur mu? Hadi bulduk, kirası da uygun. Eşe dosta yasak konulur mu? Of hadi hepsi oldu diyelim. Tam sınav dönemi. Ev sahibinin Almanya'dan oğlu gelir mi?
Erzurumlu tiyatro eğitmeni Fatih Eroğlu yönetiminde oyuna hazırlanan kulüp gece gündüz demeden çalışmalar yapıyor. Amca Size İnsan Diyebilir Miyim adlı oyun birbirinden bağımsız 14 bölümden oluşuyor. Oyunda yozlaşan kültürümüz, çevresine duyarsızlaşan insan, kadına yönelik aşağılama ve şiddet gibi sosyal konular ironik bir dille işleniyor.
Aa ne sokaymış bakayım. Kızlar hiç sokağa çıkar mı? Ayıp.
Of, şu komşunun oğluyla oynayayım ne olur.
Ay bu kız azdı vallahi. Oğlan çocuklarıyla da ne oynayacakmışsın? Ayıp.
Ya ben artık büyüdüm anneciğim. Sınıf arkadaşlarım sinemaya gidecek. Ben de.
Atatürk Üniversitesi Öteberi Tiyatro Kulübü Başkanı Soykan Akliman yaklaşık 30 kişilik bir ekiple oyuna hazırlandıklarını ve gerek üniversite öğrencilerinin ve gerekse Erzurumların gülmeye doyacaklarını ifade etti.
Ben uzun zamandır tiyatroyu severim ve tiyatroya gönül veren kişiyim. Ben de üniversite bünyesinde bir tiyatro kulübü oluşturmak istedim. Uzun uğraşlar sonucunda yanımdaki arkadaşlarım sağ olsun destekçi olaraktan bu kulübü açtık. Ve bu zaman süresinde kısa bir süre içerisinde oyun çıkarmak istiyoruz ve bunun çalışmalarını yapıyoruz. Önümüzdeki dönemlerde daha iyi çalışmalar yaparak hem Erzurum'u hem Atatürk Üniversitesi'ni ve bağlı olduğumuz Ziraat Fakültesini çok iyi bir şekilde temsil etmek amacındayız.
Kulübümüz yeni açıldı.
Kaç kişi var kulüpte?
Şu anda kulübümüzde 23 kişi var. Gönüllü olan arkadaşlarımızı yine bünyemizde bulunduruyoruz. Gerek farklı görevlerde, gerek oyuncu, gerekse işte halkla ilişkiler birimleri, yani birimler oluşturarak, sorumluluklar vererek bu sayede öğrenciler kendilerini geliştirmelerini çok istiyoruz.
Evet, Türkiye Kayak Federasyonu'nda olağanüstü kongre gündeme geldi. Başkan Erol Yarar ve yönetiminin çalışmalarından rahatsızlık duyan delegelerin toplandığı olağanüstü genel kurul imzaları yeterli sayıya ulaştı. İmzalarla ilgili tüm kurumlar teslim edildi. Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Erol Yarar ve yönetiminin icraatlarından rahatsız olan kayak kulüplerinin başlattığı imza kampanyasında olağanüstü genel kurul için yeterli sayıya ulaşıldı. Toplanan 94 imza bugün Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri ve Spor Genel Müdürlüğü ile Türkiye Kayak Federasyonu'na ulaştırıldı. Başkanlığı 19 Nisan 2014'te yapılan olağan genel kurulda seçilen ve bir yılı doldururken olağanüstü genel kurulla karşı karşıya kalan Erol Yarar ve yönetiminin toplanan imzalar doğrultusunda genel kurulu 2 ay içerisinde toplama zorunluluğu var. Öte yandan olağanüstü genel kurulda eski başkan Özer Ayık'ın yeniden aday olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Genel kurulda Erol Yarar'ın listesinde yer alan Ali Oto'nun da adaylık için şimdiden nabız yokladığı öğrenildi. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Sevgili izleyenler, daha fazla haber ve ayrıntıyı Kanal 25'in Facebook, Twitter ve internet sitesinden bulabilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.